Buraya bir ayı bırakın gelin buraya.
Ahey ahey ahey.
Yaylaya yolladım altın kızımı, ahıla yolladım altın kızımı.
Yaylaya yolladım altın kızımı, ahıla yolladım altın kızımı.
Bir kız sola geçseydiniz ya. Sen sola geçsene. Geldi ki geriye penez düzülü, geriye geldi ki penez düzülü.
Geriye geldi ki penez düzülü, geriye geldi ki penez düzülü.
Sen sola geç ya. Sen o, o alıyor ya, sen veriyorsun. O sola geçsin. Doldur güzel doldur ben gider oldum. Doldur canım doldur ben gider oldum.
Doldur güzel doldur ben gider oldum.
La bizi çek, nereyi çekiyorsun Ahmet?
Doldur canım doldur ben gider oldum.
Emmiyi dayıyı terk eder oldum.
Ahey ahey ahey.
Anayı babayı terk eder oldum.
Emmi dayıyı terk eder oldum, anayı babayı terk eder oldum.
Kahvenin ateşi çek.
Emmiyi dayıyı terk eder oldum. Anayı babayı terk eder oldum.
Emmi dayıyı terk eder oldum, anayı babayı terk eder oldum.
Daha ne? Su gelir millendirir, su gelir millendirir.
Su gelir millendirir, su gelir millendirir, su gelir millendirir.
Çayırı cillendirir,
Çayırı
Ahey ahey.
çayırı cillendirir.
Çayırı cillendirir, çayırı cillendirir.
Senin öyle bakışın, öyle güzel duruşun.
Hep beraber söyleyek.
Dilsizi dillendirir, ahrazı dillendirir.
Dillendirir, dilsizi dillendirir.
Dilsizi dillendirir, arkası dinlendirir.
Dilsizi dillendirir, ahrazı dillendirir.
Dilsizi dillendirir, arkası dillendirir.
Su gelir kötüğünden, geliyor kötüğünden.
Su gelir kötüğünden, geliyor kötüğünden.
İçilmez köpüğünden, içilmez köpüğünden.
İçilmez köpüğünden, içilmez köpüğünden.
Daha ne?
Arkasını bilmiyor, arkasını bilmiyor.
Çeşmede su doldurur, yel birini kaldırır, yel birini kaldırır.
Bir daha söyle.
Kendisi küçük. Bir daha mı diyeyim?
Olmaz. Bir daha söyle.
Çeşmede su doldurur, yel birini kaldırır, yel birini kaldırır.
La Ahmet arkadan ne çekiyorsun la, öne geç la.
Çeşmese su doldurur, yer birini kaldırır, yer birini kaldırır.
Birini kaldırır, yor birini kaldırır.
Kendisi küçük.